Videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün tahminen on ikiye kadar canlı yayın çekeceğim. Yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet. Şimdi ben Süper Hard modu oluşturuyorum o zaman. Bastım. Ahmet bu arada oyunu görünce bayağı şaşacaksın. Tam oluşturdum. Vallahi oluşturdum. Abi herkes gelsin bu arada. Gelebilen herkes gelsin. Ahmet altta senin kameran ve benim kameram niye farklı gözüküyor? Yok abi benimki biraz altta gözüküyor az bak. Bak bir kişi daha geçti. Ay geldi. Başlıyoruz. Ha parana bak istersen. Canlanmana bak bir de. Ha şey sağ üstte baksana sağ üst. Ha benim de öyle. Ben aldım. Ay! Yanlışlıkla anahtara bastım ya. Yanlış anahtara bastım. Neyse bedava yeni canlanma var zaten oyunda. Evet o anahtarı sakın elleme. Eşyalarımı aldın mı sen? Ha bedava yeniden canlanmam var. Şöyle. Hoş geldin Ahmet. Bu, bu mas kabuklarını basmayı dene az. Lan. Baka girdi. Allah! Lan dolaba girdiğinde bak ne olur. Şuradaki dolaba gir. Şuradaki. Çok çabuk geliyor. Hay. Dikkat et ice var. Dikkat et ice var. Ya.
Bu ne? Ha, tekrara bas ya. Bir daha aynı hataları yapmayalım. Tekrara bas. Al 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 al. Ha, tüm her şeyi al, tamam mı? Alabildiğin kadar. Para hiç eksilmiyor bu oyunda. Ay sen de can... Ya yeter yeter. Ya ben niye onu ikide bir basıyorum anlamadım ki. Bu arada anahtar şurada. Şuradaydı da şimdi yok oldu. Ya dur dur, eşyalarım orada. Eşyalarım orada. Efendim? Ha burada El Goblino, El Goblino bile bize saldırıyor. El Goblino'ya çok fazla basarsan herhalde saldırıyormuş. Ahmet bu oyunda o, o kadar çok para toplanabiliyor ki. Ha onu iç. Bak. Evet. Tamam. Yeniden canlanma var bedavaya biliyorsun. Ya şimdi gözüküyor mu canlanma? O sayıyı okuyabilir misin bana? Abi neden bin değil ya? Oha ustası geldi. Araç üç defa geçti gördüm. Neyse canlı yayında izle istersen beni. Bak bak. Ha, Süper Hard modu bitirince bir tane başarım geliyor. Gir.
Sen oyunu hiç bitirmiş miydin? Ne oldu? Ya dur şuradan tüm eksileri alacağım ya.
Söyle. Benim dedem şu an yo- yoğun bakımda. Bir geçmiş olsun alırım. Chat'e geçmiş olsun yazar mısın?
Arkadaşlar Ahmet diyor ki dedem yoğun. Ahmet şöyle diyor. Dedem yoğun bakımda, lütfen chat'e geçmiş olsun yazar mısınız? Bir geçmiş olsun alırım. Ahmet şu an oluşturduğum şeyi yanlış yaptım. Tamam Ahmet. Ben şu an en kolay modu oluşturuyorum. Bakalım gelebilecek misin? Efendim? Ha, oluşturdum ya. Gelebiliyor musun? Gelemiyor musun? Tamam. Neyse arkadaşlar, madem kimse izlemiyor biz de bu canlı yayını kapatalım. Bugünlük canlı yayınımızdan bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.